Beraber oturuyoruz ya dedim. Ben bunu devamlı görmek istiyorum İsmail'den. Sadece işi düştüğünde değil.
Peki İsmail, artık tamamlayabilirsin çünkü konular net.
Tamam, ben yalancıyım. Hikmet'le bu konularda konuşmadım. Çok uzatmak istemiyorum. Benim karakterimi, benim duruşumu bilen herkes biliyor zaten. Hikmet'i de biliyor. Ben Hikmet'le, ödülle konuşmadım. Tamam, sıkıntı yok. Niye çıktın kardeşim o zaman benim yanıma? Ben niye durduk yere Hikmet'in çıkmasını isteyeyim ki mesela? Hani durduk yere ben kendim kafamda kurdum. Hikmet benimle çıksın dedim. Ya ben aciz miyim de sana böyle bir davranışta bulunacağım mesela? Böyle bir konu geçmemiş olsa ben niye Hikmet'in yanında çıkmasın? Keşke de çıkmasını istemeseymişim. Hikmet'le konuşmadık varsayıyorum. Ben yalancıyım. Tamam, sıkıntı yok. Karşı tarafı da demoralize etmek için ben Hikmet'i seçtim. Antalyalılıktan, güreşten de vurdum. Kabul ediyorum. Benim hatam, keşke yapmasaydım.
Kırmızı takımda İsmail Balaban konseyi vardı efendim. Yıktı geçti Hikmet'le tartışması Asena'da olaylara dahil oldu.
Konu ne olduysa orada oluyor bakın arkadaşlar. Şimdi oraya gitmemiz lazım bizim. Yani ödüle gidiyorlar ve o sırada lavaboda bir şey konuşuyorlar ve iki taraf da bunu söylüyor. Ben çok severim öyle anları. Yani o konuyu orada konuştuklarının ve ne konuştuklarının farkında olan ikili var. Hikmet'ten de duyuyoruz, İsmail'den de. Orada bir şey konuşulmuş. Şimdi Hikmet demiş ki, söyle tırnak içinde söylüyorum. Antalya'dan gir, ben de sana <laughs> ama bak tam olarak böyle. O kadar gerçekçi ki bence bu benim buradan sonrası fikrim artık. Çünkü o lavaboda yoktum. Antalya'dan gir, ben sana hayır diyemiyor olayım. Çünkü yoksa Batuhan'a çok ayıp olacak. İşin içine Antalya'yı soktuysan tamam sen neyim demek zorunda kalayım. Yap bana emrivaki, al beni yanına demese İsmail sizce böyle bir şeye kendini atar mı rezil olmak pahasına demişsin Hikmet. Yani Hikmet bunu demişsin. Ben hiç inanmıyorum demediğine, çünkü bir de o kadar detaylı ki cümleler, hikayenin gelişi, İsmail'in böyle hafif utana sıkıla böyle ezberlemiş bir replik. Tekrar çünkü flashback oldu ve o anı gördük bir daha bu gece izlerken. Antalya'dan dolayı ben Hikmet Antalya'da vefa böyle yani İsmail de orada ne dediğini bilmiyor bence. Yani neden o an o konu açılıyor ki? Normalde yarışmacılar konuşup geliyorlar oraya. Biz konuştuk İhsan'la yürüyeceğiz. İşte Furkan Semih'le yani orada böyle bir evlenme teklif eder gibi işte bu sebepten diz çöküp yani çok saçma bir an aslında bence. Sonradan oturdu matematik kafamda. Çünkü Hikmet İsmail de böyle şeylere çok kafası yatkın biri değil. Hani böyle Ali Cengiz oyunlarına.
Ali Cengiz tabii.
Adam orada zaten o yüzden böyle bir ikili hafif kekeliyor gibi oluyor. Hikmet de tamam Antalya dediysen akan sular durur deyip onunla yürüyor. Dolayısıyla şimdi İsmail burada kötü duruma düşen kim? Oradan gelelim. İsmail. Yani çünkü istenmeyen, zorla yanında adam yürüten, aciz bir duruma düştü. Yanlış mıyım? Yani Hikmet de resmen konseyde beni zor durumda bıraktı. Beni yanına istedi. Ben de yürüdüm.
Dedi resmen, istemedim İsmail'le yürümek dedi. Kim istenmeyen insan durumuna düşmek ister? Kimse istemez. O yüzden bu yalanı İsmail söylüyor diyemem. Yalanın birine hizmet ediyor olması lazım. Yani yalan söyleyenin bir şey için kendi çıkarını gözetiyor olması lazım. Görünürde tabloda Hikmet müthiş paylaşılamayan adam oldu. Dolayısıyla yalan söyleyenin de Hikmet oldu. Kanısındayım. Aksini düşünen arkadaşım varsa da sabaha kadar tartışabilirim.
Buyurun İhsan Bey.